Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Kısa zaman önce telefonuma güncelleme geldi. Güncellemeden sonra Google'ın bazı programlarını kullanamaz hale geldim. Bunun benim telefonumdan kaynaklandığını düşündüm ama baktım internetten. Ben Xiaomi kullanıyorum. Samsung ve Huawei gibi bazı telefonlarda, Android bazlı telefonlarda Google'ın kullandığı bir yazılımdan kaynaklı hatalar oluşuyor. Bu Google'ın e, Android sürümleri için kullandığı WebView, WebView adlı yazılımdan kaynaklı bir hata. Ben kendi mailime giremiyordum. Girdiğim zaman kendi kendine kapanıyordu. Bunun çözümü için yapabileceğimiz birkaç şey var. Bunu bu videoda anlatacağım aslında. Öncelikle yapabileceğimiz ilk şey Google'ın Play Store e, kısmında aramada WebView yazdıktan sonra çıkan programda telefonunuza yüklü olduğunu göreceksiniz zaten. Çıkan programı kaldırabilirsiniz. Bir diğer seçenek, eğer bunu kaldırma seçeneği sizde yoksa kendi e, telefonunuzun ayarlarına girip uygulamalar kısmından yine WebView yazdıktan sonra programı bulacaksınız. Kaldıramıyorsanız güncelleştirmeleri durdurabilirsiniz ya da verileri silerek bu programın son güncelleştirmesini kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Şu an için çözüm bu. İlerleyen zamanlarda zaten bununla ilgili çözüm için Google'da çalışıyor Android bazlı telefonlar için. Daha sonraki süreçlerde çözüm olursa onunla ilgili de bir video hazırlayacağım. Ama şimdilik yapabileceklerimiz bir programı kaldırmak, bir de güncelleştirmeleri, programla ilgili güncelleştirmeleri durdurmak olacak arkadaşlar. Video bu kadar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.